Diye şey yaptım.
Oh.
Herkesten çalıyor.
Üç ayak oynuyor şimdi.
Neyse.
Oh.
Kıvır Murat abi kıvır.
Evet, evet. Oh, oh.
Göbek de attı.
Oh, oh, oh.
Demek ki çay için keyfi yerine geliyor Leyla.
Ha işte çekirdek çay, bisküvi.
Kanka devam etsene, oyna oyna.
Başarılar bayram kaşarları.
Oh, oh.
Evet şefim.
Ah köpek seni. Evet.
Ben niye böyle bakıyorsun arkan?
Oh.
Ne yapıyorsun sen?
Benim hareketi de yapıyor.
Gayet
Hı?
At at göbek at.
Konuşuruz şefim.
Göbek at.
Göz göze anlaşırız.
Göbek at.
Ne anlatıyorsun? Tuz.
Tuz işte son dakika unuttum şefim. Orada olduğunu görmedim. Altlara baktım, bulamadım.
Mesela şunu da yaptırsana bak.
Ama azıcık atmıştım.
Murat abi.
Kaperi var, tuzlu şey, parmesan var şefim. Onlar tuzlu. Onlarla bağlar. Red kaperi daha çok tuzluydu. Ben kaç gündür yiyorum zaten, tuz atmadan da daha çok şey yapıyor.
Kaç gündür yiyorsun?
Şefim vallahi gece çalıştığım için şefim iki kere gece kahvaltıda yedim.
Nurşen öğretmiş demek ki baksana.
Kahvaltıda kalkmadım. Bir de
Kendi de gülüyor.
Harika harika yaptın ya.
üç kere sabahleyin yok şefim.
Kimse denetledin mi?
Buna rahat bırak.
Şefim herkese denetledim. Ama burada birazcık bir şey yaptım şefim.
Nerede bunlar?
<laughs> Okey.
Son dakikalarda birazcık şey yaptım. Normalde 4 dakika 20 saniyede çıkartıyordum.